Covid on dokuz aşısı oldunuz mu?
Kızım oldum ben yavrum.
Nasıldı peki? Yan etkileri var mıydı, yok muydu?
Hiç de belli etmiyor yavrum. Hiç belli etmiyor.
Vatandaşlarımız aşı olsunlar mı, olmasınlar mı?
Olsunlar kızım, niye olmasınlar? Olsunlar. Olsunlar ama aşı nerede? Aşı. Aşı. Zengin ülkeler verdi parayı aldı. Bizimki parça parça sağ sol kırk dereden kırk su getiriyor. Kendilerine gelince trilyonlarla paraları kamyonlarla, kamyonun kasalarıyla paraları yiyorlar. Vatandaşa gelince bir şey yok. Hadi yavrum, teşekkür ederim.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Yok canım, bir şey olmadı bana.
Dikkat ediyorsunuz yani.
Dikkat edeyim tabii canım, dikkat edeyim.
Kademeli normalleşmeye geçildi. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz? Sizce virüs biter mi, bitmez mi? Ya da maske çıkarma, maske kullanma zorunluluğu kalksa maske kullanır mısınız, kullanmaz mısınız?
Benim ya benim yavrum maske maskeyi taksın herkes. Maskeyi taksınlar. Hangi kanaldasınız siz? Hangi kanalda yayın çıkıyor?
C T Haber. Nevşehir'in yerel web T V'si.
Geçen yine verdim ben bir röportaj şu aşağıda.
Konu neydi?
Konu yine sizidiniz.
Biz miydik?
He, ben yine <laughs> aynı şey. Yavrum, herkes dikkat etsin. Yalnız inan ki bu kapatmalar, bu şeyler var ya, hepsi fasarya. Hepsi fasarya. Yalnız herkes kendine dikkat etsin. Bunu takmak şart. Bunu takmak. Fakat başka türlü ben memnun değilim yani. Yani idareden memnun değilim kızım. Ben Ankaralıyım yavrum, burada misafirim. Benim kızım Kapadokya Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Misafirim burada.
Olmadım.
Olmak ister misin?
İsterim.
Korkmuyorsun değil mi aşıdan?
Korkmuyorum.
Peki Covid on dokuz geçirdin mi?
Hayır.
Dikkat ediyor musun?
Vallahi dikkat ediyor. Nasıl dikkat ediyor? Bir kullandığın maskeyi on defa kullanmak zorundasın fakirlik dolayısıyla. Bu nasıl dikkatse size sunuyorum yani. Sizce mantıklı bir şey mi?
Maskeniz yok diye mi?
Yok, alamıyorum.
Ama belediye maske veriyor. Gidip e, talepte bulundunuz mu?
Hani? Vallahi belediye sadece yiyecek içecek konusunda talepte bulundum. Onu bilmiyorum bak.
Bilginiz olsun, aynen belediye gittiğiniz zaman size maske de temin edebiliyorlar.
Oldu, sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim. Peki e, normal kademeli normalleşmeye geçildi. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Sizce millet normalleşmiş gibi görünüyor mu? Hep yine aynı yani. Maske takmayanı, sigara içeni her tarafta görüyorsunuz. Siz görmüyorsunuz da ben görüyorum yani, emin olun buna.
Vatandaşlarla iç içe olduğunuz için e, hepsini de görüyorsunuz.
Evet. Evet. Vatandaşlar iç içe olduğum için yani burada pek dikkat ettiğini görmüyorum. Herkes sigarasında, maskesi aşağı indirmiş. Yani umursamaz bir milletiz yani hepimiz yani. Unutmayalım.
Peki koronavirüsü atlatabilir miyiz sizce bundan sonra?
İnşallah atlatabiliriz. Allah'a dua etmekten başka çaremiz yok abla.
Covid on dokuz aşısı oldunuz mu?
Evet.
Bir yan etkisi oldu mu, olmadı mı? Biraz anlatabilir misiniz? Ne zaman oldunuz?
Bana oldu. Ee, Mart'ın on altısında oldum ikinci aşıyı. Birinciyi Ocak'ta olduk herhalde. O şekil.
Peki buradan vatandaşlarımız aşı olsunlar mı? Önerir misiniz?
Olsun tabii, olmaz olur mu?
Hastalığı yaymasınlar kimseye kızım, <laughs> Allah Allah.
He?
Vatandaş,
Aşıda ne var?
İlmin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Tabii ki bu aşı ilimdir. Şey bilimdir, bilim, ilim değil.
vatandaşlarımız korkuyor, yan etkileri var vesaire diye.
Yanlış yanlış yan etkisi oldu ama geçti.
Yanlış, hayır ya.
He, ama eşime de hiç olmadı.
Yani bütün
İkimiz aynı anda e, olduk.
ya bütün dünya aşı oluyor da biz niye olmuyoruz?
He, aynı zamanda e, bu vücudun sistemine bağlı.
Sebep ne?
Dayanma şey. Ben zaten rahatsızım.
Yani aşı olmadığın zaman yanındaki arkadaşına mikrop bulaştırıyorsun.
Sade yanındaki arkadaşın değil ki tüm topluma bulaştırıyorsun.
Bunu, heh. Yani çevrene, yani öyle söyleyeyim, çevrene mikrop bulaştırıyorsun. Onun için de aşı olmakta yarar var.
Aşı mutlaka olmalıyız. Mutlaka.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Hayır, geçirmedik.
Hayır. Yok.
Covid on dokuz aşısı oldunuz mu beyefendi?
Oldum. Oldum birinci dozu.
Peki vatandaşlarımıza önerir misiniz? Çünkü vatandaşlarımız aşı olmaktan korktuklarını dile getiriyorlar.
Vallahi hiçbir yan etkisini görmedim. Üstelik Alman aşısı oldum. Ben İstanbul'dan geldim. Şu anda burada misafirim. Yani hiçbir yan etkisini görmedim. Ya hala iki gün bir normal biz çocukluğumuzda da yaptırıyoruz. O illaki iki gün, üç gün biraz ağır oluyordu. Aynı, aynısı öyle söyleyeyim ben sana. Yani başka bir yan etkisini görmedim. Her herkese de öneririm. Çünkü bu memleketin kurtulması ona bağlı şu anda. Hep herkes de biliyor ama bilmiyorum neden korkuyorlar onu da bilmiyorum yani.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Geçirdim.
Nasıl bir süreç geçirdiniz?
Ya ben rahat geçirdim. Ben de sıkı diyordu ama hanımım on gün hastanede yattı. Yani yoğun bakıma girmedi ama öksürekten bayağı çok etkilendi yani. Ne bileyim korktuk öyle söyleyeyim ben sana.
Ee, kademeli normalleşmeye geçildi beyefendi. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Sizce koronavirüsü yenebilir miyiz? Hani e, Eylül'den Ekim'den sonra maske çıkarma olur mu sizce? Ne olur?
Valla ben ben önermiyorum daha şu anda. Şu anda maskeyi, maskesizliği önermiyorum ama insanlarımız duyarsız, ne bileyim ben yani. Hiç onun için diyecek bir şeyim yok yani.
Peki maske çıkar, maske kullanma zorunluluğu kalksa siz yine maske kullanır mısınız, kullanmaz mısınız?
Yerine göre kullanırım. Yani hayatın şartlarına göre öyle söyleyeyim. Kalabalık olur. Herhangi böyle ortama girerim. E çünkü güvenilirliği yok artık hastalığın kimde olduğu belli değil. Şu anki hastalığın kimde olduğu belli değil. Şu anda belki sende de vardır yani, bunu bilemiyoruz yani. Onun için yani öneririm yani böyle kalabalık yerlerde ama tenha demiş.
Arazide, yazda, öne tek başınasın veyahut ailenle biliyorsun kimin ne olduğunu, o zamanlar ayrı mesele maske işi ama bilmediğin, tanımadığın kişilere kişiden maskeyi öneririm yani. Bu komple bu musibet başımızdan gidinceye kadar.
Olduk.
Peki yan etkileri oldu mu?
Olmadı.
Buradan vatandaşlarımıza önerir misiniz? Çünkü aşıdan korkan vatandaşlarımız var.
Ha.
Neler söylemek istersiniz? Korkmasınlar değil mi?
Korkmayacak tabii.
Peki Covid geçirdin mi?
Çektirdim.
Nasıldı?
İyi çıktı.
Kötü mü geçirdiniz?
Yok hiç ben bilemedim.
Bilmiyoruz, bu sinemadır, kafelerdir, şunları bunlar açıldı tekrardan. Bilmiyorum da inşallah hayırlısı olur. Başka diyeceğimiz bir şey de yok.
E, kafe işletmeleri şunu diyor beyefendi. Hani biz gereken dezenfektanı yapıyoruz, işte her gelen müşteriden sonra temizliğini yapıyoruz. Hani kafelerden hiçbir şekilde bulaş olmadığını söylüyorlar. Sizce bu konu hakkında düşünceniz ne?
Ya alakası yok. Vardır, olmaz mı? E, bulaşmaz olur mu hastalık? Mesela sinemalar, bu A V M'ler falan, şunlar bunlar. Yani şimdi bak karavana bak, şimdi bir şu A V M'ye bir git, millet şöyle üst üstedir yani. Yani bunun önlemi böyle alınmaz ki.
Peki aşı oldunuz mu?
Sonumuz hayır olsun. Daha yaşımız e, aşı şeyine gelmedik daha.
Olmak istiyor musunuz?
Valla ben olmak istemiyorum aşıyı.
Neden?
Olmak istemiyorum ya ben.
Ya e, yan etkileri vardır diye korkuyor musunuz?
Aynen var mı zaten, yok mu ablacığım?
Neler sizce? Hani duydunuz mu?
Ya haberlerde, televizyonda, şurada burada duyuyoruz yani. Yani bilmiyorum da ben olmak istemiyorum yani.
Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Geçirdim.
O nasıl geçti? Nasıl bir süreç içerisindeydiniz?
Vallahi hiçbir şey de on gün bana şey verdiler. Bu ilk Covid'in olduğu dönem. on gün şey verdiler. Karantina verdiler. Hafif atlattık yani biz.
Covid on dokuz aşısı oldunuz mu?
Oldum, ikisini de oldum.
İkisini de.
Evet.
Peki vatandaşlarımıza önerir misiniz aşıyı?
Ee, tabii ki yani sonuçta bu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün onaylamış olduğu aşı, her ikisi, Alman aşısı, Çin aşısı ve diğerleri. Tabii ki öneririm. Yani yüzde doksan dokuz sağlık açısından çok önemli bir aşı bu. Öneriyorum tabii.
Vatandaşlarımız e, korktuklarını dile getiriyorlar aşıdan. E, yan etkisi olur, hani aşı olduğumda işte Covid'den vefat ederim gibicesinden düşünceleri var. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi o spekülasyon, e, ben o konu o şeye katılmıyorum. E, gerçekten yani sağlık için yapılan, biraz önce söylemiştim ya, sonuçta Dünya Sağlık Örgütü'nün onaylı bir e, şeyi, pateni. Böyle bir şey e, düşünmek pek sağlıklı bir şey değil diye düşünüyorum. Yani ben aşı oldum, herhangi benim bir yan etkisi olmadı. Sadece biraz başım ağrıdı. O da e, işte iki üç saat sonra geçti tekrar aynı. E, şu anda herhangi bir şikayetim de yok.
Covid atlattınız mı?
Yok.
Herhangi bir atlatmadım.
Dikkat ediyor musunuz peki?
Tabii ki yani aşı oldum diye de kendimi de böyle aa, boş vermiyorum. Yani her şeyimi, maskemi, mesafemi, temizliğimi e, ki ben köyde yaşadığım halde yani orada insanların sayısı az. E, bahçe ya eğer kimse yoksa bahçemden, bahçemin dışında orada bile takıyorum yani.
Peki e, Eylül ve Ekim arasında maske zorunluluğu olmayacak deniliyor. Eğer ki maske zorunluluğu kalkarsa siz maskeyi yine kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? Ne yaparsınız?
Vallahi şimdi e, gerçekten öyle bir şey olursa ki o olacağını da zannediyorum. E, yine de tedbirli olurum. Öyle o şekil söyleyeyim ben size. Yani e, sonuçta da kalabalık yere girersem maskeyi yine kullanırım.
Maskeye de alıştık zaten.
<laughs> Alıştım.
Bir, bir bütün olduk.
Evet, evet, evet. E, dedim ya köyde kaldığım, babam şimdi hastanede yatıyor, onun yanına geldim. Köyde olduğum halde maskeyi ihmal etmiyorum yine de. Yani o kadar daha güvenilir bir yer olduğu için.
Olduk.
Peki tavsiye ediyor musunuz vatandaşlarımıza aşı olsunlar mı?
Olsunlar tabii, olmaz olur mu? Olsunlar. İki sefer aşım. Evet, iki sefer olduk aşıyı. Olduk.
Peki yan belirtileri, yan etkileri oldu mu? Vatandaşlarımız aşı olmaktan korkuyorlar çünkü.
Ya tabii yapana yapmış. Kimi kolum ağrıyor, kimi başım ağrıyor demiş. Ama biz öyle bir şey hissetmedik. E, memnunuk olduk. İki sefer aşımızı olduk. Yapacak bir şey yok.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim.
Kademeli normalleşmeye geçildi. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Dikkat ediyor musunuz? Sosyal mesafe, hijyen.
Ya tabii canım tabii. El, maskemiz, elimizde hijyenimiz, şeyimiz mecbur. Elimde baksana şeylerle geziyorum. Islak mendillerle, kolonyam çantamda. Olur mu öyle, her şeyimizi ne şey yapıyoruz?
Olmadık da abla, sıra gelmedi bize daha.
Olmak istiyor musunuz?
Olacağız tabii ki. Sıramız ne korkacağım, ne korkacağım.
Korkmuyorsunuz aşıdan değil mi?
Sıramız geldiği zaman olacağız yani.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Hayır.
Dikkat ediyorsunuz o zaman.
Ediyoruz tabii canım.
Kademeli normalleşmeye geçildi. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla biraz nefes aldık yani.
Sizce virüs biter mi?
Biraz nefes aldık yani. Yine de sıkıntı yani. Yine de maskeyi görüyorsunuz. Takıyoruz yani.
E, maske takma zorunluluğu kalkarsa eğer ki maskenizi çıkarır mısınız, takmaya devam eder misiniz?
Ben yine takmaya devam ederim.
Bir bütün olduk diyorsunuz yani, alıştınız.
Yani, yani, yani. Yine de takarım yani. Riskli yani çünkü.
Oldum.
Yan etkileri oldu mu peki?
Hayır.
Vatandaşlarımıza öneriyor musunuz?
Evet.
Vatandaşlarımız korkuyor. Yan etkileri vardır vesaire diye.
Yok, hiçbir şey hissetmedim bile ben. Hiç. Gayet de memnunum ben.
Hiçbir şey olmaz. Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Yok.
Dikkat ediyorsunuz hijyen, sosyal mesafe.
Evet. Evet.
Bundan sonra e, kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi kadını biz köyde, Topaç köyünde yaşıyorum ben de. Genelde köyünde açık arazide çalışıyor biz. Yine de dikkat ediyor. Maske, mesafe, hijyen.
Hep dikkat ediyorum. Aşımı vurundum, ikinci aşımı da bekliyor.
dokuz aşısı oldunuz mu beyefendi?
Hayır, olmadık daha.
Olmak ister misiniz?
Tabii tabii. Bekliyorum, sıramı bekliyorum. Sıramı bekliyorum.
Ne zaman sıranız peki? Bel- belirli bir tarihi var mı?
Vallahi yok, tarihte falan yok. Ben e, randevu aldık ama şu an görükmüyor yani.
Covid on dokuz atlattınız mı?
Hayır, olmadım ben.
Dikkat ediyorsunuz o zaman.
Dikkat ediyorum, dikkat ediyorum.
Bir hijyen olsun, sosyal mesafe, temizlik olsun.
Aynen, aynen. Temizliğimize dikkat ediyoruz.
Ee, normal, kademeli normalleşmeye geçildi. Bu konuyla ilgili ne söylemek?
Vallahi şu an iyiyiz. Şu an güzel. Ama biz devletimize şu an biraz şikayetçiyiz.
Neden?
Millete bir milyar yüz dağıtıldı. Biz garibanız. Benim eşim yok. Çoluk çocuk yok. Bize vermedi ama bütün zenginlerimiz aldı bu parayı. Nasıl olacak? Tayyip Erdoğan'ımız bize böyle bir para sunmuştu. Ama biz yararlanamadık. İş yok, güç yok.
Kafeleri, sinemayı açtı, ondan sonra bak tekrardan yükselecek bu hastalık.
Evet. Ya açtı da. Ama dikkat edersen inşallah yükselmez. Bizim istediğimizde Sayın Valimizden, Sayın Başkanımızdan, yani bize de yardım etsin. Biz de gariban adamız. İş yok, güç yok. Ha, perişan durumdayız. Bütün zenginlerimiz aldı, birer milyar yüz lirayı aldı. Biz daha hiç bize para vermedi. Ne yapacağız böyle? İş yok, güç yok. Ne yapmamız lazım? Ha, şeyde devletten beklemeyiz ama şu an işimiz yok. Bize yardımcı olsun yani bu şeylerde.
Ee, ne zamandan beridir çalışmıyorsunuz?
Ben hemen bir senedir çalışmıyorum.
Covid'den dolayı mı?
Aynen, aynen.
Önceden ne iş yapıyordunuz?
İnşaat işine gidiyordum. Sıva işi, duvar işine gidiyorduk ama şimdi o da yok. Götürmüyorlar. Biraz da yaş var. Yaş elli beş elli altı yaşına girdi. Biraz da rahatsızlık kendim. Şikayetçiyiz yani, bu yönlerden şikayetçiyiz.
Sizi tanıyabilir miyiz peki?
He?
İsim soy isim alabilir miyim?
Benim adım İsrafil Eraslan.
Oldum.
Peki yan etkileri oldu mu vatandaşlarımıza önerir misiniz?
Hiçbir şey olmadı. Efendim?
Vatandaşlarımıza aşıyı önerir misiniz?
Önermen olur mu ya? Tıbbın dediği neyse onu, onu yapacaksın. Ona uyacaksın. Teknolojiye ayak uyduracaksın. Değil mi efendim? Öyle.
Korktuklarını dile getiriyorlar.
Nasıl?
Korktuklarını dile getiriyorlar yan etkilerinden dolayı.
Vallahi bilmiyorum, bana herhangi bir şeysi olmadı. Eşime de olmadı. Gayet iyi. Bir de üstelik moral oldu kendimize. Güveniyoruz yani.
Böyle kendinizi daha bir güvende hissediyorsunuz öyle mi?
Güvende hissediyoruz tabii. Onun için gayet iyi. Herkese öneririm yani.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Geçirmedik.
Dikkat ediyorsunuz o zaman.
Gayet tabii.
E, kademeli normalleşmeye geçildi geçen günlerde.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
İyi işte yavaş yavaş e, tekrar şeye, eski düzene geçeceğiz. Yani sıkıntıdan kurtulacağız. Ama uyumak kaydıyla.
Covid on dokuz aşısı oldunuz mu?
Yok, olmaz.
Peki olmak ister misiniz?
Zamanı gelince olacağım sıra.
Covid e, atlattınız mı?
Yok. Geçemedim.
Peki korkmuyorsunuz değil mi aşıdan?
Yok.
Bazı vatandaşlarımız korktuklarını dile getiriyorlar.
Neden korkacağız ki? Ne için korkacağız ya?
Hani yan etkileri olur, ters bir şey olur.
Ya, ya olsa şimdiye kadar olurdu.
Yani devlet bilmiyor mu bunu? Yani bir sürü para verip dışarıdan getiriyor, vatandaşlara uyguluyor. Bunu araştırmasını yapmıştır, ona göre de vatandaşına uyguluyor. İlla ki herkes de yani bazılarında olabilir yani etki. Sıramız geldiğinde biz de uygulama aşımızı yapacağız.
Peki kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz? İyi oldu mu sizce?
Valla ben ben dışarıdan geldim, büyük şehirden geldim.
Rahatladınız mı?
Ben burada kalmıyorum yani.
Buralı değil misiniz?
Yani Nevşehirliyim ama dışarıda kalıyorum yani.
Nerede kalıyordunuz?
Kocaeli'nde kalıyorum.
Peki Kocaeli'nde e, Covid on dokuz salgınını önlemek için denetimler sıkı mıydı değil miydi? Orada nasıl denetimler vardı?
Yeterince uyguluyorlar.
Ne tür önlemler vardı?
Yeterince uyguluyorlar da vatandaş uymuyor yani genelde. Devlet elinden geleni uyguluyor.
Nevşehir'e kıyaslarsak orası mı burası mı daha çok dikkat ediyor?
Valla ben daha buraya yeni geldim. Daha iki gün oluyor, bilemem orasını.
Aşısı oldunuz mu?
Olmadı.
Olmak ister misiniz?
İsterim.
Korkmuyorsunuz yani.
Korkmuyorum.
Peki Covid on dokuz geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim.
Ee, önlemlerinizi alıyorsunuz o zaman.
Evet. Kimsenin yanına varmıyor.
Kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz peki?
İyi bir şey.
Covid on dokuz aşısı oldunuz mu?
Yok, daha olmadım. Ben de trafik kazasından şey ettim, beynimden de.
Peki.
Onda iki bin on beşinde trafik kazası olduğunda iğne vurunduğumda etkiliyor bana.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun sizle de.
Peki Covid on dokuz atlattınız mı?
Ben mi? Bir atlattığım sayılır da bir de e, krize tutuluyorum işte. Rahatsızlık oluyor. Ben de evet.
Trafik kazası geçirdiğiniz için ataklarınız mı oluyor?
Evet, aynı hapları yutuyorum, kepre hapları. Ondan başka ilaç kullanmıyorum. Ben,
O zaman sizin daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani dışarı çıkarken sosyal mesafe, hijyen olsun.
işte ben de kendimi bir de şöyle e, e, şey virüsten için maskeyi de taktığımdan halde e, bulaşmasın, etkiler yani. Hastalığa her an insana şeye bulaşabilir.
Her an bulaşabilir.
Dikkatimize çekiyor. Maskemizi korunmamızı gerekli. Hem de sağlığımıza, elimizi, yüzümüzü yıkamamız gerekli. yirmi sefer, elli seferde şey e, temizliğimize uygun sürmemiz gerekli. Biz
Peki e, aşı olmak ister miydiniz? Aşıdan korkuyor musunuz ya da Covid aşısı?
yok, korkma değil. Aşıdan neden aşı vurmayı da isterim de e, aşıyı sıra gelince vurulmaya başlanıldı. Yani şöyle Haziran'da bakanlığımız söyledi ya, Sağlık Bakanımız, onda aşımıza her an Türkiye'ye yayılmıştı. Onda yayınınca iki aşı vurmamız olacak. Bir toz, bir şey.
Birinci doz ve ikinci doz.
Evet. Her an bana sıra gelene kadar ne zaman geleceğini bilmiyor yani.
Kaç yaşındasınız?
elli üç.
İsim soyisim nedir? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Mehmet Keçeci, Mehmet Keçeci, Yeni Yaylacık Köyü.
Nerelisiniz?
Ben de burada Nevşehir'de çalışıyordum. Devlet dairesinde, Sosyal Merit Lisesi'nde ben orada bekçilik yapıyordum. Onda bu e, izine çıktım ben de. İzine çıkınca ben de dilekçemi verdim. Emekli şeysini bekleyeyim. Allah hayırlısıyla Türkiye'mize, vatanımıza, milletimize sağlık, huzur sağlarım.